Lale Sarıhan.
Benim.
Buyurun, paketiniz var.
Hadi tut bakayım şunu. Ne ki ya?
Bir de şuraya imza alacağım.
Buyurun.
İyi günler.
Teşekkürler. Ay Nergis. Şunun güzelliğine bak.
Ay abla çok güzel bu ya.
Tut, tut. Yarın akşam güzelliğinle herkesi büyüleyeceksin sevgilim. Tabii ki en çok da beni.
Ay vallahi eniştem yine yaptı yapacağını.
Nasıl?
Çok güzel.
Sürpriz bekliyor seni.
Çok güzel görünüyorsun sevgilim.
Nazar boncuğunu unutmadım. İki, ikide bir açma olur mu? Tamam mı? Şey yapma, çok açı açı verme, unutma tamam mı bebeğim? Tamam. Sana da unutmadım. Seninki de var. Ha. Aynı yere takalım. Ama böyle açarken şurayı kullanmıyorsan şu tarafa takayım bari. Ha.
Ablacığım sen hiç merak etme, gözün arkada kalmasın. Biz Emir'e bakarız, tamam mı? Hiç ben yok.
İyi eğlenceler.
Onurcuğum ailene selamlarımızı söyle.
İletirim anneciğim.
Şey, e, bir sorun olursa beni hemen arayın.
Ay tamam tamam ay. Hadi. Ay. Maşallah.
Ben bakarım anne.
Tamam tamam.
Ben de geleyim.
Ah ben de Gülşah'a bakarım. Ay ne güzel Allah'ım. Çoluklar çocuklar. Bu neşemizi bozma.